Evet, geldik soru çözümüne. Orta Çağ'da Dünya ünitesi. Bu biliyorsunuz yeni başlıklar bunlar oluyor da biz eski başlıkları kullanıyoruz. Daha böyle belirgin olsun diye. on beş tane soru var. Bundan sonraki ünitelerde tekrardan yirmi altıya çıkacağım bu arada. Bunlar özellikle Türkiye Selçukluları, Orta Çağ Avrupa biraz daha dar üniteler oldukları için. Tabii Yeni Çağ'da Avrupa ve Yakın Çağ'da Avrupa'da da gene on beşer soru olacak ama Osmanlı'nın tamamı ve İnkılap'ta bütün soru çözümlerim yirmi altı tane sorudan oluşacak. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, Instagram'dan mesajlar geliyor değerli arkadaşlar. Nereden çözüyorsunuz, nereden alabiliriz? Bu benim soru bankam değerli arkadaşlar. Şu, şu gösterdiğim soru bankam. Video ders notu da bu, zaten ikisinden gidiyorum. Video ders notu e, benim anlattıklarım tahtaya yazmış hali. Sizi pratik olsun diye çıkarttık. Diğeri de soru bankası. E, hepinizin aslında elinde olmasını istediğim bir eser var. T Y T A Y T Haritalar Tarih. Kesinlikle bu herkesin elinde kütüphanelik bir eser bu. Yan tarafta da Gökhan Hocam'ın çıkarttığı poster notlar var. Eğer daha büyük şekilde ben bakayım diyorsanız ya da duvara asın. Bazı öğrenciler de görüyorsunuz şeyler alıyor, ufak ufak notlar alıyorlar, yerleştiriyorlar duvarlara falan. Bunları alabilirsiniz. Artık gücünüz ve paranız neye yeterse zaten çoğunun elinde de var. Şimdi bu on beş tane sorudaki hedefimiz ya on dört ya on beş. Bakacağız. Bakalım kaç yapıyoruz. Papa ikinci. Urban hangi gelişme öncesi? Bir açıklama yapıyor bakın değerli. Hristiyan dünyasına seslenmiştir. bin doksan beş yılında Hristiyan ülkelerini ele geçirip kötü muamelede bulunup kutsal yerlere hakaret ediyorlar. Ayrıca hac ziyaretinde hacıların çektiği sıkıntıları da biliyorum. Doğuda Hristiyanlar bizlerden yardım bekliyor. Bu kutsal mücadelede Tanrı bizlere yardım edecek ve bu savaşlarda hayatını kaybedenlerin günahı da affolacak şeklinde hangi gelişme öncesi Hristiyan dünyasına sesleniyor? Tabii ki de arkadaşlar bin doksan altı yılında başlayacak olan Haçlı seferleri öncesinde Papa ikinci. Urban değerli arkadaşlar ne yapmıştır? Bahsediyor.
Ekrana bir tıklayın.
Evet. Ekrana bir tıklayalım. Tıkladım.
Kalemi seçin.
Kalemimi seçtim.
Vurgulayıcı.
Vurgulayıcı nerede? Evet.
Şimdi bir de bir daha basın oraya.
Bir daha bastım. Harika ya. Teknolojiyi seviyorum. Evet. Haç seferleri değerli arkadaşlarım birincisidir. Geldik ikinci soruya. Eyyubi Devleti'nin kurucusu Selahaddin Eyyubi'nin Haçlıların elinden hangi bölgeyi alması üçüncü Haç Seferi'ne neden oluyor? Hatırlayın, yıl bin yüz seksen yedi Hıttin Savaşı'yla değerli arkadaşlarım biliyorsunuz Kudüs'ü geri almıştır. Zaten Kudüs'ü geri almasıyla da üçüncü Haçlı Seferi başlayacaktır. Gelelim üçüncü soruya. Bu soru çok güzel bir sorudur arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı ders kitabında bir hikayesel olarak anlatılır. Bunu soru haline getirdim. <coughs> Öksürdüm. Aha. Aha. bin doksan dokuz yılında Şam'da görev yapan bir kadı. bin doksan dokuz bu arada fark ettiyseniz bin doksan altıda başladı birinci Haç Seferi. bin doksan dokuzda sona erdi ve Kudüs kaybedilmişti. Kadı Ebu Said el-Herevi Bağdat'a geliyor. O zamanlar Abbasiler'de halifelik biliyorsunuz. Ve halife Mustahziribillah'a Müslümanlar aşağı, asla böyle aşağılanmamıştı ve memleketimiz şimdiye dek böyle bir vahşiye yakılıp yıkılmamıştı diyerek Müslümanların yaşadığı hangi olaya karşı halifenin tepkisiz kalmasına tepki gösterdi. Çünkü Abbasiler Sünni olunca Fatimilerin elinde bulunan Kudüs karşısında çok da bir şey yapmadı değerli arkadaşlar. Zaten bir kadı da gidip bu şikayetini direkt halifeye söylüyor. Siz ne yapıyorsunuz diyor. Buradaki insanların yakılıp yıkılıp öldürülmesine ne yapmışsınız? Göz yumuyorsunuz diyerek neyi söylüyor? Birinci Haç Seferi sonucunda Kudüs'ün Haçların ele geçmesine bir tepki olarak veriyor. Çok sevdiğim bir sorudur. Elbet bir günde sınavlardan bir tanesinde geleceğini umuyorum. bin iki yüz on beşte hatırlayın İngiltere'de kralın soylara danışmadan vergi koymayacağı, haksız idam ve sürgünü kaldıracağını kabul ettiği, bir benzerinde Osmanlı'da Sened-i İttifak ile özdeştirilen gelişmeyi soruyoruz arkadaşlar. Büyük şart anlamına gelen Magna Carta değerli arkadaşlar nedir? Bir, e, o zamanın kralın yetkilerini kısıtlamasıyla beraber ilk demokratikleşme hareketi sayılır. Dördüncü sorunun cevabı Adana olacak. Peki Orta Çağ Avrupa'sında halkın kiliseye para yardımı yapması karşısında kilisenin cennetten yer vermesine ne isim verilmiş değerli arkadaşlar? Endüljanstır bu kelimenin e, özeti. Bağışlama, affedilme anlamına gelen bir kelimedir. Değerli arkadaşlar bu kelime neye yarıyor peki? Bu kelime özellikle günahkar olduğunu düşünen insanların buraya gelip hem parasını ve malını toprağına veriyor hem de cennetten bir arsa satın alacak bir belgeyi almasına sebep oluyor. Yani adamın dünyada bir şeyi yok ama öbür tarafta bir şeyi var gibi. Peki Avrupalıların İslam dünyası üzerine değil de Bizans İmparatorluğu'na doğru yönelip İstanbul'da bir Latin krallığı kurması kaçıncı Haç Seferi'nin bir sonucu? Direkt böyle de gelebilir soru. Arkadaşlar dördüncü Haç Seferi. Niye? Amacından sapan tek seferdir. O yüzden cevabımız değerli arkadaşlarım Bursa olacak. Doğru mu? yedi. Hangi Haç Seferlerinin nedenlerinden biri değil? Hristiyanlar Müslümanların elinden kutsal yerleri almak istedi. Türklere karşı Bizans Avrupa'dan yardım istedi. Kulli tarikatı özellikle Hristiyanları Müslümanlara karşı kışkırttı. İslamiyet'in zaten yayılması engellemek istedi. Ancak Edirne seçeneği Haç Seferi'nin bir nedeni değil, bir sonucudur değerli arkadaşlarım. <coughs> Pusula, barut, kağıt gibi buluşların batıya doğru taşınması. Ne oldu buna?
Bir daha çekip yapın. Yok yok. Elinizi çekip yapın hocam.
Şu an alır.
Alır.
Alır mı? Evet. Pusula, barut, kağıt batıya ne zaman taşındı?
Haç seferlerinin sonucudur. Nedeni değil. Peki kilisenin başkanlığında toplanan ve genellikle kilisenin öğretilerine karşı çıkanlara ölüm cezasının verildiği mahkemelere ne isim verilmiştir? İşte benim söyleyemeyeceğim ama senin sınavda yapacağın Engiz, Engizisyon. Bunu söyleyemiyorum ben ya. Engizasyon diyorum. Oluyor değil mi? Nasıl gülüyor? Yeter ki hata yapar. Evet. Engizasyon mahkemeleri değerli arkadaşlarım. Burada çok çok kıymetlidir. Çünkü birçok mesela o zamanlarda kilisenin öğretilerine karşı çıkan kişiler buralarda giyotin cezalarına çarptılar. Giyotin bu arada sadece kafa kesmek değil, bazen el konuluyor oraya arkadaşlar. El, bazen ayak konuluyor. Sadece kafa kesmek böyle çok karşı çıkan, aforoz edilen artık öldürülmesi kesin olan. Mesela cadılar. Cadıların hepsi giyotin kesin. Ve tek tek. El, önce el, sonra ayak, sonra öbür el.
Cadı der.
Ha?
Cadı derken?
Cadı bildiğin cadılar. Cadılık iddiasında bulunanlar, büyü yapanlar özellikle.
Ha, bizim büyücüler gibi yani.
Bizim büyücüler gibi, bizde büyücü yok. Bizim bizde herkes büyücü. Yani memleketimizin yarısı büyücü olduğundan dolayı sıkıntı. Yani en ufacık bir şeyde bizde en ufacık bir olumsuzda ne diyoruz hemen memleketçe? Kesin sana büyü yapıldı oğlum. Kesin sana nazar değdi oğlum. Bilmem ne. Ulan o kadar millete hiçbir şey olmuyor. Bir bizim inandığın şey başına geliyor aslında. Ben her zaman söylüyorum. Büyü yok mudur? Tabii ki var. Olmaz olur mu? Var ama o zamanlarda cadılar yani çok, çok kötü insanlar olarak tabir ediliyor. Onlar biraz daha farklı ölümlere. Onlar yakılarak öldürülüyor. Sadece engizasyon değil. Mahkeme bak engizasyon dedim bu arada. Doğruyu da söyledim. Evet. dokuz. Dördüncü Haç Seferi sonucunda hangi devlet kuruldu? Hatırlayalım. Bizans'tan kaçanlar İznik Devleti'ni kurdular. İstanbul'da biliyorsunuz arkadaşlar Latin İmparatorluğu, yine İstanbul, İstanbul'dan kaçan Bizanslar Trabzon'da Rum İmparatorluğu kurdular. Üçü de aynı anda kurulmuştur değerli arkadaşlar. Cevap bir, iki ve üç olacaktır kıymetli dostlar. Peki Orta Çağ Avrupa'sında papaların sahip olduğu yetkilerden hangileri papaların krallar üzerinde, yani yönetim yetkisi üzerinde siyasi bir baskı kurmasına imkan sağlar? E krallara ben papa taç giydirirse değerli arkadaşlar, ya tacı giydiren kim? Papa. E yani ister istemez ne oluyor? Bir siyaseten etkinlik var. Enterdi biliyorsun bir bölgede e, ayinleri yasaklı. Bunun sonucunda ne oluyordu? Kesinlikle o bölgenin adamı gider. Yani onu söyleyeyim. Kralları dahi aforoz ediyor. O zaman üç yetki de yönetimsel açıdan Papa'nın yani dinin siyasete karıştığını ve baskı kurulduğunu gösterir. Bir kronolojik sıralama istiyoruz sizden. Ne ne olmuştu? Önce hatırlayın, kavimler göçü olmuştu. üç yüz yetmiş beş tarihinde, doğru mu? Sonra bunun üzerine Roma ikiye ayrılmıştı. üç yüz doksan beş tarihinde Roma ikiye ayrıldı. Daha sonra Batı Roma İmparatorluğu dört yüz yetmiş altı tarihinde yıkıldı ve Haç Seferleri bin doksan altı yılında başladı. O zaman şöyle bir sıralama yaptığımızda önce üç olacak, doğru mu? Sonra bir olacak. üç ile bir ile başlayanlara bakalım. üç bir var mı başka üç bir? Yok. O zaman cevabım ne oldu? Adana oldu değerli arkadaşlarım. Basit bir sorudur. Ama kronoloji aslında çok da olsa bilmekte fayda var.
Orta Çağ Avrupa Tarihi ünitesinin işlendiği derste Ahmet öğretmen öğrencilere şu bilgiyi veriyor. İngiltere'de yurtsuz John ve soylu arasında yapılan bir sözleşme olduğunu, kral ve halkın karşılıklı haklarını saptayan bir anayasa niteliğinde görüldüğünü, Avrupa'da ilk kez kralın yetkilerini kısıtlandığını. Peki Ahmet öğretmen hangisiyle ilgili bilgi veriyor? Hangisiyle ilgili bilgi veriyor? Magna Carta ile ilgili bilgi veriyor. Bu yeni nesil dediğimiz diyalog sorularıdır arkadaşlar. Çıktığı zaman fark etmiyor. Diyalog da olsa şu da olsa yaparsınız. Rahat olun, tamam mı? Peki Orta Çağ'da Türk İslam dünyası üzerinde düzenlenen Haçlı seferlerine karşı hangi devletler mücadele etmiştir? Hatırlayalım. Türkiye Selçukluları birinci Kılıç Arslan, birinci Mesut, ikinci Kılıç Arslan mücadele etti. Selahaddin Eyyubi mücadele etti. Musul Atabey İmamettin Zengi ve Mahmut Zengi ileriki zamanlarda. En son Memlükler biliyorsunuz Haçlılardan Akka Kalesi'ni aldılar. Onlar da mücadele etti. O zaman dördü de mücadele etmiştir değerli arkadaşlar. Peki ben şuraya dikkat. Şu Memlükleri silsem. Şuraya Danişmentliler yazsam olur mu? Danişmentliler yazsam olur mu? Evet Gökhan, olur mu? Olur tabii ki. Evet. Fark eden bir şey yok. Peki Orta Çağ Avrupa tarihinin işlendiği derste Beyza bu sefer sırasında Papa ikinci. Urban'dır diyor. Kuluni tarikatı. Ha bu arada ben Papa ikinci. Urban'la ilgili bir bilgi vereyim. Papa ikinci. Urban hani bin doksan altıda seferleri başlatıyor ya. Hatta on beş Ağustos'ta Hazreti Meryem'in göğe yükseldiği tarihte başlattı. O bugün Julian takvimine göre ayın yirmi sekizi, yani yirmi sekiz Ağustos. Hala kutlanır. Onu söyleyeyim. Peki Urban bin doksan altıda başlayan seferlerde Kudüs düşüyor. Kudüs Müslümanların elinden alıyor ya Fatimilerin. Haber daha ulaşamadan ölüyor. Evet. Bir kere daha söyleyeyim. Papa ikinci. Urban Kudüs'ün <laughs> yani Haçlılar tarafından ele geçirildiğini duyamadan öbür tarafa gitmiştir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Peki Papa ikinci. Urban'dır. Kulli tarikatı öncesi Pierre Lermit. Bu ünlü bir keşiştir arkadaşlar. Çok ilginç de bir adam. Yani suratının eşek suratına benzediği söyleniyor tabi o zamanlar. Ama inanılmaz derecede ruhani bir varlık gibi dolaştırılıyor. E, çok büyük kitleler topladı. Yani Lermit öyle bir konuşmalar yapıyor ki yani görsen yani bindiği eşekle suratını birbirinden ayırt edemeyeceği söylüyor. O kadar sevimsiz bir adammış. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Haçlılardaki yazan, yani o dönemin Avrupalı yazarları söylüyor. Yani diyor ki lan bu adam nasıl topladı bu kadar kalabalığı diyor yani. Tip desen tip yok diyor. Bir şey desen bir şey yok diyor. Ama diyor inanılmaz diyor, ruhani bir varlık gibiydi diyor. İnsanlar çok etkili diyor. Peki bu sefer sırasında Dorlion yani Eskişehir'de bir savaş yapıldı ve birinci Kılıç Arslan merkezini İznik'ten Konya'ya taşıdı. Buna göre Beyza'nın derste bahsettiği gelişme hangisidir diye soruyoruz. Arkadaşlar bu zaten birinci Haç Seferi ile ilgilidir. Birinci Haç Seferi'nden sonra ne olmuştur? Birinci Kılıç Arslan e, Başkentini İznik'ten Konya'ya taşımak zorunda kalmıştır. Son soru. Musul Atabeyi İmamettin Zengi Urfa Haçlı Kontluğu'na son vermesi üzerine Avrupalılarca düzenlenen Haç Seferi aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar direkt beş taneyi birden yazınca burada tabii soruyu çözmek zor oluyor. Doğru mu? Zaten birincinin amacı belli. Kudüs'ü almak. E ikincinin amacı belli. Urfa'yı İmamettin Zengi'nin alması. Üçüncü zaten Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü alması. Dördüncü zaten amacından saptı. Tamam. O zaman değerli arkadaşlar zaten iki ile üçünkünü bilmeniz lazım. Zaten birinci belli Kudüs'e. İki ne? İki. İmamettin Zengi'nin Urfa kontluğuna son vermesi. Üç ne? Selahaddin Eyyubi'nin bin yüz seksen yedide Hıttin Savaşı'nda Kudüs Haçlardan giren. Bu ikisini bilmek zorundasın. Zaten dördüncü, birincisi zaten amacına ulaştı. Doğru mu? Amacına ulaştı. Dördüncü amacından saptı. O zaman ben neyi bilmem lazım? Zaten beşinci Haç Seferi'ni hiç işlemiyoruz. iki ile üçün nedenini bilmek zorunda. Bak direkt sınavda çıkar. Bak söylüyorum. iki ile üçün nedenlerini bilmek zorundasınız. İkinci Haç Seferi'nin nedeni neydi?
İkinci yukarıda yazılı.
Evet. Urfa kontluğuna son vermesi İmamettin Zengin'in. Bunun neydi? Kudüs'ü geri alması Selahaddin Eyyubi'nin. Anlaştık mı? Olaylar bunlardan ibaret. Bunun da cevabı ne olacak o zaman? İkinci Haç Seferi, yani Bursa seçeneği olacak. Evet. Şimdi ne yapmış olduk? Toplamda on beş soru. Ben eminim ki on beşte on dört veya on beşte on beş yaptınız. Hocam on beşte onun altına yaptım. Onun altına yapmışsan değerli arkadaşlarım hemen bu videoyu bir daha seyrediyorsun. Hocam on bir, on iki, on üç yaptım diyorsan ilk yapman gereken video ders notundan hemen bir kere okuyorsun. Başka okuma yok. Peki hocam on dört yaptım veya on beş. Hiç okumana dahi gerek yok. İlerliyorsun. Peki şimdi biz nereye geldik? Arkadaşlar biz tarih bilimine giriş ve tarih öncesi çağlardan başladık. İlk çağ uygarlıklarını anlattık. İslam öncesi Türk devletleri ve Türkiye İslam öncesi Türk devletleri, İslam tarihi değerli arkadaşlarım. İlk Müslüman Türk devletleri, Türkiye Selçuklu Devleti ve Orta Çağ'da Avrupa'ya işleyerek Osmanlı'ya kadar geldik. Buraya kadar işlediğim yerlerden T Y T'de beş sorudan en az iki tane, bazen üç geliyor bilemiyorum ama iki taneniz garanti. A Y T'nin eşit ağırlık ve sözel kısmından ise iki veya üç. Bu taraftan on, on sorulu kısımdan iki veya üç nereden geliyor değerli arkadaşlarım? İkinci kısım dediğimiz sözel kısımdan on bir sorunun içinde geliyor. on bir sorunun bir tanesi çağdaş olma ihtimali olabilir. Çağdaş öyle çok ileri tarih değil. Eşit ağırlıkçılar ve sözelcilerin benim görüşüm e, inkılap tarihi bittiği zaman dersi bitirmeleridir. Çünkü sözelden gelen çağdaş sorusu çok belli değil. Yani yirmi video izlemenize gerek yok. Ben orada bir sonunda İsmet İnönü dönemiyle Adnan Menderes dönemi diye bir tane başlık açacağım. Orada anlatacağım değerli arkadaşlarım. Yani çok çok ileri gitmenize gerek duracak bir şey yok. Sözelci arkadaşlar için söylüyorum. Ama ağırlığımız eşit ağırlık memlekette. Sizler de biliyorsunuz. Eşit ağırlıkçı arkadaşlar çağdaştan soru gelmiyor.
Ha bu gelmeyecek anlamı taşır mı? Taşımaz. Ama son üç seneden beri, dört seneden beri yapılan sınavda gelmediğinden dolayı inkılap tarihi bittiği zaman dersiniz bitmiş oluyor. Aynı T Y T gibi. O yüzden şimdi yavaş yavaş Osmanlı'ya geçeceğiz. Ben önce Osmanlı Devleti kültür ve medeniyetini işleyen bir öğretmenim. Önce kültür medeniyeti işleyeceğim. Sonra kuruluş ve yükselmeyle devam edeceğim değerli arkadaşlar. Buraya kadar izlemiş olduğunuz kaçıncı videomuz oldu bu kardeşim? yirmi birinci video itibariyle değerli arkadaşlar Osmanlı'ya gelmiş bulunmaktayız. Osmanlı'da ortalama değerli arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kültür medeniyet beş, tahminim bunlar. Kuruluş iki, yedi, yükselme işte dokuz olur. Duraklama, gerileme on bir, on üç, dağılma dört beş desen ne olur? yirmi yirmi bir videoda Osmanlı sürer değerli arkadaşlarım. İnkılap da hemen hemen o, o seviyede sürer. Toplam işte altmış dört altmış beş ama soru çözümleri dahil. Ya ben soru çözümlerini bir çıkartayım oradan. altmış beş eksi yirmi yapmak zorunda kalacaksın. Ne olur o zaman da kırk kırk beş arası bir videoda bitiyor değerli arkadaşlarım. O yüzden sizlerden gayret bekliyoruz. Hadi bakalım yavaş yavaş Osmanlı kültür medeniyete geçiyoruz. Kültür medeniyette görüşmek dileğiyle.